Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Help Yetim İnsani Yardım Organizasyonu olarak şu anda Afganistan'da medrese talebelerimize bayram giyim elbiselerimizi dağıtıyoruz. Bu güzel hayra vesile olan ve katkıda bulunan tüm bağışlarımıza ve hayırseverlerimize çok çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun inşallah. Allah tüm hayır ve hasenatlarımızı kabul ve makbul eylesin inşallah. Allah bağışta bulunan abilerimizin ve ablalarımızın ömrüne ve rızkına bereket versin inşallah. Ailesine huzur ve mutluluklar nasip eylesin inşallah. Afganistan'dan ilim talebelerimizden bağışlarımız için her zaman duadayız inşallah.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Benim adım Nebila Suyadırım İskenderi. Öncelikle yardım gondurun tüm abilerimize ve ablalarımıza çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Allah sizin ne muradınız varsa versin inşallah.